Dijital Telefon Santrali Güler Güvenlik İletişimde Netlik ve Güvenilirlik.
Güler Güvenlik'in dijital telefon santrali çözümleri, işletmelerin iletişim ihtiyaçlarını karşılamak için yüksek kaliteli ve güvenilir bir altyapı sunar. Dijital teknolojiye sahip bu santral sistemi, çağrı yönetiminde kolaylık sağlayarak şirket içi ve dışı iletişimi en verimli hale getirir. Sesli mesaj, çağrı yönlendirme, çoklu hat desteği ve çağrı kaydı gibi özelliklerle donatılan sistem, profesyonel bir iletişim ağı oluşturur. Dijital telefon santrali, geleneksel analog santrallere kıyasla daha net ses kalitesi ve gelişmiş çağrı yönetim işlevleri sunar. Kullanıcı dostu arayüzü, çağrıları hızlıca yönlendirmenize olanak tanırken sistemin esnek yapısı sayesinde büyüyen işletmelerin ihtiyaçlarına kolayca adapte olur. Dijital iletişim altyapısı, iş sürekliliğini sağlamak için güvenilir bir çözüm sunar. Güler Güvenlik'in profesyonel kurulum ve teknik destek hizmetleri ile dijital telefon santraliniz her zaman en yüksek performansla çalışır. İşletmenizde kesintisiz, kalite ve güvenli bir iletişim ağı kurmak için Güler Güvenlik'in dijital telefon santrali çözümlerini tercih edin.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
Gülergüvenlik.com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.